Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Malumunuz son günlerin popüler konusu olan kayyum tiyatrosu devam ediyor. Başrollerini A K P ve C H P'nin oynadığı, figüranlarını kurmaylarının yaptığı kayyum tiyatrosu hız kesmeden devam ediyor. Ülkenin bu kadar gerçek gündemi saptırılır, çaptırılır, nasıl olur? İşte böyle olur. Ülkenin en önemli sorunu kayyum. Sabah yatıyoruz kayyum, akşam kalkıyoruz kayyum. Birkaç palyaçoyu da kayyum olarak atamışlar. Orada sadece ve sadece algıyla, hayalle, avutma yöntemleriyle ülke savrulup duruyor. Türkiye'nin en önemli sorunu kayyum. Türkiye'nin en önemli sorunu yokluk değil. Türkiye'nin en önemli sorunu açlık değil, yoksulluk değil, kaynamayan tencereler değil. Nedir Türkiye'nin en önemli sorunu? Kayyum. Yani aylardan beri yumuşama politikasının mucidi olan Özgür Özel bugün tutuşmuşçasına ne yapacağını bilemez noktasında hareket ediyor. Madem bu kadar samimisin, madem, madem bu kadar partiyi düşünüyorsun, ülkeni, memleketini düşünüyorsun, yapman gereken açık, net, net sineyi millete gitmek. Gidebiliyor musun? Gidemezsin. Koltuklar şirin. yüz otuz milletvekiline buyur samimiysen sineyi millete çık. Bizim işlevselliğimiz yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalıştırılamıyoruz. Biz size geldik ey aziz milletim deyin. Milletvekillerinizi istifa ettirip çekin meclisten. Samimiyseniz. Yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Kayıkçı kavgası oynuyorsunuz. Türkiye'yi de Türk milletinde buna alet etmeye çalışıyorsunuz. Yani Türkiye'nin yüzlerce birincil konu, birincil sorunu varken Türkiye'nin o kadar darboğazda, girdapta olduğu bir dönemde sabah yatıyoruz kayyum, akşam kalkıyoruz kayyum. Pardon, sabah kalkıyoruz kayyum, akşam yatıyoruz kayyum. Başka hiçbir sorunumuz yok. Bunun mucidi siz değil misiniz? Yumuşaya yumuşaya bu hale getirmediniz mi partiyi? Mustafa Kemal'in partisini Cumhuriyet tarihinin en basiretsiz ve çapsız bir şekilde yönetmiyor musunuz? Yüzde kırk üç aldık diye orada burada birinci parti olduk. Hadi bakalım.
Yani şu durumda dahi anketlerde yapılan araştırmalar yüzde bir almayacak iktidar partisini yüzde otuzlarda gösteriyor. Şu durumda dahi. Bu mu sizin muhalefetiniz? yirmi beş yıldan beri iktidarın bu durumda olmasının, iktidarın iktidarda kalmasının ana müvessili sizsiniz dediğimiz zaman zorunuza geliyordu. Türkiye'de iktidar sorunu yok, muhalefet sorunu var. Muhalefet adam gibi muhalefetliğini yapmış olsa bu iktidar yirmi beş sene ayakta kalamaz. Kalması mümkün değil. Demokrasiyle yönetilen, cumhuriyetle yönetilen hiçbir muasır ülkede bu durum söz konusu olmaz. Oldurmazlar. Anketlerde birinci parti çıktık diyorsunuz. Örnek veriyorum. yüzde otuz bir diyor. A K P kaç? yüzde otuz. yüzde yirmi dokuz. Bu mu birinci parti olmanız? Kararsızları dağıtıyorlar. Kafaya göre dağıtıyorlar. Yani işte oy oranına göre. Kararsızların size atacağını nereden biliyorsunuz? yirmi beş yıldan beri A K P, C H P'nin aldığı oy oranına bakın. Cumhurbaşkanlığı diğer partilerin desteği haricinde C H P'nin aldığı oy oranına bakın. Yüzde kaç? yirmi beş yıldan beri yüzde otuzu bulmuş mu? Bulamaz. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki bu şekilde gidiyor. Yüzde kırk üç aldık diyor. Bu yüzde kırk üçü defalarca söyledik. Sizin oyunuz değil. Emanet oylardı. Ona da sahip çıkamadınız. Ülkenin bu kadar darboğazda olduğu bir dönemde hiçbir şey yok. Bizim tek kaygımız, tek derdimiz, tek sorunumuz kayyum. C H P'nin kayyum hikayesi, kayyum tiyatrosu. A K P'nin kayyum hikayesi, kayyum tiyatrosu. Ya bu kadar baş edemeyeceğinizi anlıyorsunuz. Biz basitiz, biz basiretsiziz diyorsunuz. O zaman milletvekilleriniz ne işe yarıyor? Belediye başkanlarınız ne işe yarıyor? İl ilçe örgütleriniz ne işe yarıyor? üç beş kameraya cakcakılı laflar, miting adı altında toplanan partizanlara gaz vermeler, dağılın bitti. Sorun çözüldü mü? Çözülmez. Bu şekilde sorun çözemezsiniz. Her defasında söylüyoruz, Kuvayi Milliye çerçevesinde tüm partiler bir araya gelmeden Türkiye'nin sorununu çözemezsiniz. yüz otuz milletvekili aldın, bir sonraki seçimde yüz elli milletvekili aldın. Yine sorun çözemezsin.
Direksiyonun başında iktidarda olmadan faşist yönetim sistemini, despotizm sistemini, tek adam sistemini, başkanlık sistemini değiştirmeden Türkiye'nin sorununu çözemezsiniz. Bunu çözmenizin de yegane tek nedeni var, tek çaresi var. Bir araya gelmeniz, birleşmeniz. Birleşmeden hiçbir şey yapamazsınız. Gerekiyorsa ulusal çizgide, milliyetçi çizgide, Atatürk çizgisinde yurtsever partilerin ayağına gideceksin. Gerekiyorsa yalvaracaksın, birleşelim. Şu sistemden ülkeyi kurtaralım diye. Gidiyor musunuz? Hayır. Egonuz tavan yapmış çünkü. Biz ana muhalefet partisiyiz. Ne oluyor ana muhalefet partisi olmanız? Neyi değiştiriyor? Yokluğu mu değiştiriyor? Yoksulluğu mu değiştiriyor? Parlamenter sisteme geçebiliyor musunuz? Başkanlık sistemini değiştirebiliyor musunuz? Cumhuriyetin temellerinin altı kazılıyor. Ne yapabiliyorsunuz? Bunlarla ilgili çözümünüz ne? Neredeyse belediye başkanlarınız yüzde otuzunu adamlar içeriye aldılar. Ne yapabiliyorsunuz? Etkiniz ne? Tepkiniz ne? üç beş cakcakılı laftan başka ne yapıyorsunuz? Özgür Özel, yapman gereken Sine-i Millet'e gitmek. Yapman gereken yirmi dört saat salavat <laughs> getirir gibi başkanlık sistemini düşüreceğiz. Biz iktidara geldiğimiz zaman Kuvayi Milliye çatısıyla diğer partilerle ilk yapacağımız icraat tek adam sisteminden kurtulmak, Cumhuriyet değerlerine, Cumhuriyet ayarlarına, Atatürk ilke ve ilke, inkılaplar çizgisinde, Atatürk fikirleri çerçevesinde tekrardan Türkiye'yi eski hüviyetine kavuşturmak olacak diyeceksiniz. Diyor musunuz? Kendi içinizde iç çekişmelerden başka ne işe yarıyorsunuz? Bir tane kobayı kaliye alıp, Gürsel Tekin denen zevatı kaliye alıp bununla uğraşıyorsunuz ya. Koskoca Cumhuriyet Halk Partisi ya. Ya il binasına gitsen olacak. Apartmana <laughs> gitsen olacak. Otele gitsen olacak. O da gitse bir şey olmuyor. Siz de oradayken bir şey olmuyordu. Bu sistemde ne olacak ki? Hiçbir şey olmaz. A K P kaynamayan tencereler konuşulmasın diyor. Konuşuluyor mu? Hayır. A K P yokluk, yoksulluk, işsizlik, sefalet konuşulmasın diyor. Konuşuluyor mu? Hayır. Cumhuriyet tarihinin iç ve dış borcu tavan yapmış durumda. Konuşulmasın diyor. Konuşuluyor mu? Hayır.
Gençler ümidini bitirmiş, yitirmiş, yarınlarından umudunu kesmiş durumda. Yüz binlerce üniversiteyi bitiren genç işsiz bir durumda. Her gün onlarca intiharlar oluyor. Bunlar konuşulmasın diyor. Konuşuluyor mu? Hayır. Ülkede ne ödüğü belirsiz, on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca yabancı uyruklu insan var. Sessiz istila gibi. Bunlar unutulsun, konuşulmasın diyor. Konuşuluyor mu şu an? Hayır. Biz ne konuşuyoruz? Bizim Türkiye'de en önemli gündemimiz ne? Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atandı. İl başkanlığına kayyum atandı. Genel merkeze kayyum atanacak. Ya kayyum olsan olacak, olmasan olacak. Biz zaten olmadığı zamanda da gördük sizi. Bir yap- yaptığınız bir şey yok. Belediye başkanlarının yüzde otuzuna yakını zaten görevden aldı bu adamlar. Gıkınız çıkmıyor. Hiçbir tepki veremiyorsunuz. üç beş cakcaklı, şaşalı laftan başka bir şey yok. Onlar da seçmen tabanınızın, partizan kafalı seçmen tabanınızın gazını almak için. Sağduyulu insanlar, mutedil insanlar, rasyonel insanlar, akılcı insanlar, pragmatik insanlar bunlara inanmıyor. yirmi beş yıldan beri aynı hikayeyi. Deniz Baykal da aynı hikayeyi anlatıyordu. Kılıçdaroğlu Bay Kemal da aynı hikayeyi anlatıyordu. Siz de aynı hikayeyi anlatıyorsunuz. Mustafa Kemal yüreğinde bir tane genel başkan C H P'den çıkmıyor. Çıkartmıyorsunuz. İşinize gelmiyor. Size emir komuta zincirinde biat edecek, her şeyinize eyvallah edecek insanlar lazım. Bunlarla yol yürümeye çalışıyoruz. Bunlarla da ülke sorunu çözülmüyor. Etrafınızı sarmaşıklar gibi saran üç beş tane müptezelin haricinde yenilikçi diye adlandırdığınız hiç kimse yok. Milletvekillerinizin neredeyse yüzde ellisi yüzde altmışı üç yıldan beri beş yıldan beri milletvekili yapıyor. Neresi yenilikçi bunun? Ne yapmışlar ülke adına? Ülkeye külfetten, yükten başka ne yapmışlar? A K P'den farkınız ne? Biz mi yönetiyoruz ülkeyi? Ülkeyi yönetenlerin bu halde olmasının sebebi sizsiniz. Siz ülkeyi yönetmiyorsunuz ama siz de sorumlusunuz A K P kadar. Çünkü basiretli bir muhalefet yapamıyorsunuz. Dirayetli bir muhalefet yapamıyorsunuz. Omurgalı, ilkeli bir muhalefet yapamıyorsunuz.
Hani derler ya, dokuz doğru söyleyen dokuz köyden kovarlar. Sizin hesabınız o. Sizi istiyorsunuz ki yirmi dört saat gazlasınlar, pof poflasınlar. Pof poflamakla, gazlamakla ülkenin sıkıntıları gideriliyor mu? Ülkenin sorunlarına çözüm bulunabiliyor mu? İşsizlikle ilgili, yoksullukla ilgili, çiftçinin sıkıntılarıyla ilgili, sanayicinin sıkıntılarıyla ilgili, esnafın sıkıntılarıyla ilgili çözüm bulunabiliyor mu? Yok. Ceylan derisi, geyikli ceylan derisi koltuklarınızda oturun. Ne şiş yansın, ne kebap yansın misali. Oradan üç beş cafcaflı laflar bitti. Seçimde gelin, vatan millet Sakarya ülkeyi kurtaracağız ayaklarıyla. Yine millete gazı verin. Yine milletten yetkiye alın gidin. Bildiğinizi yine okumaya devam ediyorsunuz. Utanmadan devam ediyorsunuz. Samimiseniz, bakın altını çizerekten söylüyorum. Özgür Özel ve avaneleri. Samimiseniz sineyi millete gidersiniz. Bizim hiçbir işlevselliğimiz yok. Bizim hiçbir fonksiyonumuz yok. Ey aziz milletim, huzurunuza geldik. Güven tazelemek için, ülkeyi bu badireli sistemden, bu badireli durumdan kurtarmak için huzurunuza geldik dersiniz. Diyebiliyor musunuz? Hayır. Ondan ötürü de A K P'nin istediklerinin hepsi tıkır tıkır işliyor. Siz bağırsanız dişliyor, çağırsanız dişliyor, feryadı fugan etseniz dişliyor. Değişen bir şey yok. Yumuşama politikasının mucidi Özgür Özel. Bir zaman Kemal Kılıçdaroğlu'nu popofluyordun. Kemal Kılıçdaroğlu da Deniz Baykal'ı popofluyordu. O onu koltuğundan etti, sen onu koltuğundan ettin. Mustafa Kemal'in partisinin getirildiği durumu görüyor musunuz ya? Acınacak halde, acınacak duruma gülüyoruz artık. Ya biz ülkenin o kadar, o kadar, o kadar sıkıntısı hal içinde yedi yirmi dört kayyum konuşuyoruz ya.
Gürsel Tekin İstanbul İl binasına gelecekmiş de polisler girmiş de işte partileri bastırmıyorum. <laughs> Ya gitse ne olacak? Gitse gitse ne olacak? Gürsel Tekin'in ne hükmü var? Kobay. Gitse otursa ne olacak ya? Toplumsal bir karşılığı mı var bu adamın? Toplumda bir itibarı, değeri mi var bu adamın? Gitse ne olacak? Gitsin tek başına otursun ne olacak ya? Ne olacak? Sen otururken ne yaptın da bu adam gittiği zaman ne yapacak? Ya artık halkla dalga geçmeyi bırakın ya. İktidarıyla, ana muhalefetiyle, ortaklarıyla halkla dalga geçmeyi bırakın. Şu ülkenin artık gerçek gündemine, gerçek sorunlarına lütfen eğilin ya. Türkiye'nin en önemli sıkıntısı başkanlık sıkıntısı, başkanlık tek adam sistemi. Bunu çözmek için bir araya gelin. Türkiye'nin en önemli sıkıntısı ekonomi sıkıntı, yokluk, yoksulluk sıkıntısı. Bunu çözmek için bir araya gelin. İktidar olabilmenin, dümenin başına geçebilmenin, direksiyonun başına geçebilmenin tek çaresi birleşmeniz. Kuvayi Milliye çatısı altında, Mustafa Kemal fikirleri altında birleşmeniz. Bu olmadan hiçbir şey yapamazsınız. Ben ana muhalefet partisiyim adı altında, sığınak altında oraya sığınıyorsun. Ana muhalefet partisi olsan da bir şey yapamazsın. Türkiye'de solun oyu belli. yüzde otuzluk bir oy kitleniz var. Bunların zaten yüzde beşlik dilimi sağa sola dağılıyor. yüzde yirmi beş bir oyunuz var. yüzde yirmi beşten hayatta siz iktidar yapmazlar. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri Cumhuriyet Halk Partisi tek başına iktidar olamamış. Olamaz da. Gidelim bin dokuz yüz elli yıllardan beri adam akıllı Türkiye üzerinde söz sahibi olamamışsınız. Olamazsınız da. Sizin kaderiniz sürekli muhalefet yapmak bu zihniyetle. Mustafa Kemal liderdi. Mustafa Kemal halk adamıydı. Mustafa Kemal bir komutandı. Bilimdi. Aydınlıktı. Mustafa Kemal işçiyi temsil ediyordu. Sanayiciyi temsil ediyordu. Çiftçiyi temsil ediyordu. Mustafa Kemal Türkiye'nin her noktasına yansımıştı. Sizin politikanız ne? Mustafa Kemal'in adı altında, Mustafa Kemal'in adının altına sığınaraktan yaptığınız politikanın adı ne? Örnek veriyorum, komisyona girdiniz. Kim var bu komisyonda?
Hüdapar'la komisyon <laughs> yapıyorsunuz. Dem'le komisyon yapıyorsunuz. Bu mu Mustafa Kemal politikası? Bölücü örgütlerin siyasi temsilcileriyle politika komisyon adı altında ülkeyi bölmek mi Cumhuriyet Halk Partisi'nin politikası? Vay efendim komisyona girmezsek oradakiler işte konuşulana bilmeyizmiş. Yok vay efendim komisyona girmezsek hizipçilik yapılıyormuş. Ya ne derlerse desinler. Türkiye Cumhuriyeti'nin üniter yapısına, bayrağına, toprağına, devletine, milletine hainlik yapan bölücülerle bir araya Cumhuriyet Halk Partisi gelemez. Gelmemesi lazım. Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Kemal'in kurmuş olduğu, Türk milletine miras olarak bırakmış olduğu bir parti. Toplumu kucaklamak, bölücülerle bir araya gelmek demek değildir. Efendim iktidar geliyor. Sen iktidar değilsin. Senin kendine bağımsız bir politikan olması lazım. İktidar partisi neyle bir araya geliyorsa gelsin. Seni ilgilendiren bir pozisyonu yok. Sen bağımsız bir politika. Türkiye'nin birliğini, bütünlüğünü, dirliğini perçinleyecek, birleştirecek bir politika belirlemen lazım. Komisyonda bir araya geldin. on yıl konuşmama yasağı vermişler. Kime anlatacaksın? Ne anlatacaksın? Her açıdan toplumda dalga geçiliyor. İktidarıyla dalga geçiyorlar. Muhalefetiyle dalga geçiyorlar. Bu toplum şamar oğlanı gibi bir sağdan vuruyorlar, bir soldan. Bir sağdan, bir soldan. Bu Necip millet, bu Necip Türk milleti bunu hak ediyor mu? Bu millete bu reva mı ya? İnsanlar bir lokma ekmeğe muhtaç insanlar var yurtta. Çöp konteynerlarından, çöp kovalarından, çöp bidonlarından ekmek toplayan insanlar var. Marketlerde ulmuş, kokmuş olan meyveleri toplayan insanlar var ya. Hayat pahalılığı almış başını gidiyor. Artık her şeyi duyarsızlaşıldı. Artık zamlar kimsenin umurunda değil. Bakın hiç kimse artık konuşmuyor. Çünkü buna müdahale edecek bir muhalefet de görmüyor artık. Her şeyi insanlara kanıksattırdınız ya. Kanıksadı insanlar her şeyi. Ya bundan üç yıl önce akaryakıt üç beş lirayken bugün elli liranın üzerinde. Utanın ya.
Ekonomi almış başını gidiyor, darboğaz. Yokluk yoksulluk almış başını gidiyor. Sefalet indeksi almış başını gidiyor. Hukuksuzluk almış başını gidiyor. İnsan haklarında gerilerdeyiz. Nereden tutarsan tut ülke elinde kalıyor. Bu haldeyken hiçbir şey olmamış gibi açın muhalefet televizyonlarını, muhalefet kanallarını, yedi yirmi dört C H P'yi popofluyor. Saraya yakın yalaka kanalları, yandaş kanalları açın. yedi yirmi dört sarayı popofluyor. Bu milletin derdi, sıkıntısı kimsenin umurunda değil. Bugün neredeyse her evde bir icralık dosya var. Bugün neredeyse her evde bir genç işsiz, bir fert işsiz. Milletin yaklaşık yüzde sekseni doksanı yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Verilen asgari ücret açlık sınırının kat be kat altında. Bu konularla ilgili ne yapıyorsunuz, örnek veriyorum. Ne yapıyorsunuz? Türkiye'nin şu an bu hafta özellikle en önemli sorunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Örgütü'ne kayyum atanması. Türkiye'nin birinci öncelikli sorunu bu. Ya kayyum olmazdan önce ne yapıyordunuz da kayyum olduktan sonra ne yapacaksınız? O zaman da bir hiçti, şu zaman da bir hiç. O zaman da bir hiçtiniz, şu zaman da bir hiçsiniz. Ne yapıyorsunuz? Eski il başkanı varken ne yapıyordunuz da şu anki kobay olan kayyum, atanmış kayyum ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hepinizin de yaptığı A K P'nin sarayın değirmenine su taşıma politikası. Bunu söylediğimiz zaman zorunuza gidiyor. Alınıyorsunuz. Ama gerçek bu. Yine belirtiyorum. Altını çizerekten yine söylüyorum. Bakın, Türkiye'nin ivedilikle çözülmesi gereken birinci önceliği, birinci sorun ne? Başkanlık sistemi. Yani tabiri caizse diğer adıyla tek adam sistemi, diktatörlük sistemi. Bu çözülmeden ekonomi de hüviyetine kavuşmaz, eğitim de hüviyetine kavuşmaz, hukuk da hüviyetine kavuşmaz, toplum da huzur hüviyetine kavuşmaz. Çünkü seksen beş milyonluk bir nüfusun Bir kişinin tahakkümü altında olduğu bir yönetim şeklinde hiç kimse huzur bulamaz. Bulamıyor da. Senin genel başkan olman da o zaman bir anlam ifade etmiyor. Partindeki milletvekilleri de bir ifade etmiyor. Çünkü bu sistemde hiçbir şey bir anlamı, bir önemi, bir değeri yok. E bunu söyleyince kötü oluyorsun. Yani bütün partilerin bir araya gelerekten Kuvayi Milliye direnişi göstermesi çok zor bir olay mı ya? Herkes egosunu tatmin etme noktasında hareket ediyor. Bütün partiler. Musavat Dervişoğlu'su öyle. Ümit Özdağ'ı öyle. İşte ne bileyim Ali Hafifoğlu mudur, Ağıroğlu mudur, soy ismini unuttum. O öyle. Yani bir araya gelmek çok mu zor ya? Bu koltuklar bu kadar mı şirin ya? Yani bu koltuklar bu kadar mı kıymetli? Türkiye Cumhuriyeti'nden de mi değerli bu koltuklarınız? üç beş tane yalaka etrafını sarıyor. Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Başkanım. Genel Başkan da koltukları şöyle Diyarbakır karpuzu bile almaz. Koltuklar şişiyor. Çünkü insanoğlunun egosunu tatmin ediyor. Şeyine geliyor. Hoşuna geliyor. Duygularını okşuyor, egolarını okşuyor. Ya bu ne işe yarayacak, ne işe? Bu ne işe yarayacak? Yapılması gereken açık, aleni ve net. Tüm partilerin bir araya gelmesi lazım. Tüm partilerin bir çatı altında direniş göstermesi lazım. Başka çareniz yok. Cumhuriyet Halk Partisi de samimi ise sineyi millete gider. Diğer partilerdeki mecliste temsil olan milletvekilleri hepsine de çağrı yapıyorum. Hepiniz de sineyi millete gidin. Başka çareniz yok. Başka bir alternatifiniz yok. Birleşmiyorsunuz. Bir araya gelmiyorsunuz. Siz onların fikrini, onlar sizin fikrini beğenmiyor. Ya seçime gittiğiniz zaman